Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır kargo açılım video çekmiyordum. Ve bugün çok değişik bir video olacak. Çünkü ben denemeli böyle bir e, ürün aldım. Ben ilk defa Trendyol Kids e, siparişi verdim. Çocuklar bölümü Trendyol markasının. Sizinle beraber biz bakacağız. Ben hediye aldım. Burada hem kızlar var hem e, erkek giyim var çocuklar için ve merak ediyorum. Ürünler kaliteli mi, kalitesiz mi, kumaşlar nasıl, pamuk mu, pamuk değil mi? Şimdi sizinle beraber bakacağız. Tabii ki satın almadan önce orada e, polyester ya da yüzde yüz pamuk yazıyor. Siz bak, yani almadan önce bakabilirsiniz. Sizinle beraber bakacağız. Böyle bir büyük poşet geldi Trendyol. Şimdi sizinle beraber bakalım. Açarız ve bakalım, bakacağız kalitesini. Ben de bilmiyorum çünkü. Ve burada bakar mısınız? Bir sürü kıyafetler var. Link bırakacağım ben videoda, videoda açıklamada ve siz böyle aldığımız ürünlere bakabilirsiniz. Linkte fiyatları inceleyebilirsiniz. Açıyoruz. Böyle yeni burada elbise, kız elbisesi bu. Şimdi triko kumaştan yapıldı. Böyle Trendyol Kids bakabilirsiniz. İlk defa sipariş verdim. Yani gayet güzel görünüyor açıkçası. Rengi de çok güzel. Böyle yumu yumuş yumuş kumaşı var. Çok güzel. Bunu kaç paraya aldım ben unuttum. Çünkü ben uzun zaman önce aldım. Ve şimdi ben size söyleyeceğim. Bu dokuz on yaş için yüzde yüz akril, yani doğal kumaşı güzel. Yumuş, yumuşacık, gayet güzel. Renkleri de çok beğendim. Yani fotodaki gibi aynı çıktı. Ben bunu beğendim. dokuz on yaş çocuk için güzel gayet. Bu da böyle bir tişört. dokuz ya da ne bu? Bakalım burada ne var? Bu ne? Aa, bu takım. Böyle bir pamuklu, çok güzel kumaşı, yumuşacık. Ya da bakalım şimdi pamuklu mu, pamuklu değil mi? Böyle bir takım aldım. Bu erkek takımı. Şimdi bakacağız şeyine. Bakıyorum kumaşı, size söylüyorum. Bu yüzde yüz polyester. Aa, ben de pamuk zannettim. Böyle kumaşı çok güzel. Yani polyester yakar tabii ki de. Çocuklara tercih etmeyin. Ama bu çok uygundu. Ben o yüzden aldım. İşte bu yüzde yüz polyester bir takım. Ama görüntüsü gayet güzel.
Kullanabilir. Yani bir sezonluk zaten alıyoruz. Çocukları yani seneyi olmuyor. O yüzden bu normal. Bu da bir şey aldım. Elbise galiba küçük çocuk için. Ya da elbise değil. Aa, bu da takım. Bu da takım. Ay, bu çok tatlı takım. Şort böyle kız kız için aldım ben. Bu kız takımı. Efsane güzel. Böyle crop top var. Harika. Bu, bu yüzde yüz pamuk bence. Çünkü kumaşı benziyor pamuğa. Şimdi bakalım. Evet, yüzde yüz pamuk kumaşı. Bu altı yedi yaş çocuklar için. Gayet güzel görünüyor. Yani bir kız çocuk için güzel bir takım. Burada da şimdi bakalım bu erkek takımı. Bunu çok beğendim ben. Bakalım. Şimdi böyle bir kostüm var. Böyle bir sweatshirt daha doğrusu. Sweatshirt takımı erkek için aldım. Bakalım. Böyle bir uzun paçalar. Böyle tarz önü. Hareketli. Gayet normal. Bu da sintetik galiba. Bakalım şimdi kumaşı. İşte yani Trendyol Kids güzel şeyler yaptılar. Ben de bu, bu kadar beklemedim. Bu polyester yüzde yetmiş ve yüzde yirmi beş viskoz. İşte böyle arkadaşlar. Güzel bir çocuk için e, kıyafet takım. Bu da elbise galiba kız için aldım. Bakalım. Böyle bir şey. Böyle bir elbise. Kız için çok güzel. Tight'la beraber giyebilir. Tightsız da giyebilir. Böyle çok güzel. Bu da dokuz on yaş. Evet, dokuz on yaş. Güzel bir elbise. Yani ben kaliteyi beğendim. Gayet kendi parayı hak ediyor. Yani çok uygun bu fiyatlar. O yüzden bu yani yüksek bir performans ben beklemiyordum. O yüzden yani kendi fiyatları hak ediyor. Aa, Trendyol'a bak. Bana böyle bir çanta koymuş. Teşekkür <laughs> ederim. İlk defa Trendyol'da böyle bir şey <laughs> gördüm. Çocuk ürünlerde böyle bir şey koymuşlar. Allah Allah. Neyse, teşekkür ederim. Bu da kız için. Bakalım.
Ay. Hediye aldım. Hepsi paramparça ettim arkadaşlar, size <laughs> göstereceğim diye. Ay bu çok tatlı. Ay bu ne kadar tatlı. Arkadaşlar. Ay bu çok güzel görünüyor biliyor musunuz? Kendi parayı yüzde yüz hak ediyor. Bakıyorum hemen kumaş söylüyorum. Size siteyi yönlendirmek için. Nerede kumaş yazıyor? Ay. Bakalım. Aa, yüzde doksan yedi pamuk. yüzde üç elastan. Çok güzel bir karışımı. Efsane. yüzde doksan yedi pamuk. Efsane bir elbise kız için. En çok beğendiğim için beğendiğim kıyafet bu. Efsane. Kaç parça aldım? Ben altı yedi parça aldım. Ve çok uygun oldu bana. Burada yazmıyor her zamanki gibi. Fatura sıfır benim gösteriyor. Bakayım kaç parça aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça aldım. yedi parça yedi parça kaç para tuttu? Ben şu an söyleyemem çünkü ben bayağı kaç hafta önce aldım. Yani ama size link bırakayım. Çok uygun fiyatlar, efsane. İşte burada bitti benim şeylerim. Bir de çantayı bana indirimli, bir de çantayı bana gönderdiler ücretsiz. Ne yapacağım ben böyle beş çantaları kullanmıyorum. Neyse, teşekkür ederim düşünce için trendyol. Bütün linkleri ben bırakayım. Bütün bugün aldığım kıyafetleri. Bence trendyol Kids gayet başarılı ve fiyatı hak ediyor. Kumaşı, her şeyi kaliteli, kaliteli, kendi parayı hak ediyor. Zaten bir sezonluk bir yaz için yani kullanım bağlı. Yani üç, dört, beş ay çocuk güzel kullanır bunları. Bence hak ediyor. Yani ben gayet çok beğendim. En çok bu elbiseyi beğendim. Ben, ben açıkçası daha böyle kalitesiz, daha böyle saçma sapan bir şey bekliyordum. Böyle resimler de çok güzel çekiliyor. Sonra bazen geliyor kumaşı berbat, çok kötü. Ee, dikim ya da böyle soluk bir renkler ama hepsi aynı fotolar gibi çıktı. Ve ben alırken en çok e, neye dikkat ediyorum? Yorumlara dikkat ediyorum ve en çok dikkat ettiğim şey gerçek fotoğrafları ben bakıyorum kıyafet alırken. Ben böyle bakıyorum. Ha, aldığı gibi görünüyor. Güzel, böyle yüzde doksan güzel olumlu yorumlar varsa ben alıyorum ve gerçekten her şey böyle yorumlara bakarak aldı bu sefer ve efsane çıktı.
İşte kızlar için, erkekler için güzel bir parça bulabilirsiniz. Trendyol Kids yani başarılı, tavsiye ediyorum. O yüzden arkadaşlar sizinle yeni videolarda görüşürüz. Herkese çok teşekkür ederim. Bana like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sizi çok seviyorum. Like tabii ki de ücretsiz arkadaşlar. O yüzden koymayı unutmayın lütfen. Yani hiçbir para istemiyorum. Ben burada kendi parayla her şeyi satın alıyorum. Ve arkadaşlar size güzel bir haber söylemek istiyorum. Benim kanalım bin abone ulaşırsa sonra sizinle her bir çektiğim video minik bir hediye size hazırlanacağım. Her video sonu güzel bir hediye biz şey yapacağız. Sonra daha aktif böyle kanal olacak. O yüzden sizin abonelerinizi çok bekliyorum. Destek çok bekliyorum. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsi ücretsiz. O yüzden arkadaşlar sonra güzel bir şey yapabiliriz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.